Şuna bakıyorduk.
Böyle bir düğün mü be?
Amazingo, zamazingo, zingo.
Bu okeyler nerede hiç bize gelmiyor ya?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Aleykümselam.
Herkese günaydın. Şu an arabamın tekerleklerini değiştireceğim. Şimdi bize lazım olan şey bir tekerlektir.
Bugün kendimi kötü hissediyordum, dedim kendime bir meditasyon yapayım. <laughs> Oturdum, ilk önce oturduğum yerden güneşe dedim selam aleyküm, eyvallah. Sonra gözlerimi kapattım, daldım düşüncelere, dedim bu hayat gerçekten yaşanması ve güzel bir hayattır. Ama ben bu parayı bulacağım oğlum. Bir gün bu parayı bulacağım, hepinizi... Neyse burayı boş koy. Sonra kendi kendime dedim oğlum siz durun, siz durun, o neyse. Devam edeyim meditasyonumuza, içimden diyen
Van Gölü canavarı.
Oğlum kapat şu telefonu, gel dua oku ya. Mezarlıktayız ya.
Kanka dua okuyacağım da akşam Fortul Hoca'ya iki tane kız ayarladım.
Hadi ya. Bunlar güzel mi oğlum?
İyi güzel.
İyi tamam o zaman.
50 milyar verseniz olsa bize vermezler.
Az siktir.
Diyoruz tenekede tavuk yapma. Aa. Çok umutlu değilim. Yanıp kapkara olmasın da. Yiyelim da çömelim onu.
Mutlu son olacak inşallah.
Nasıl teneke ya?
Oğlum ne yaptınız?
Süper bir şey çıkacak gibi çalıyor.
Yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır.
Nokta. Tavuklar pulli pulli, bir tanesi kukulli. Erişmeyin sevdama, o da Allah'ın kulü. Ben de Allah'ın kulü. İnşallah tavuklar Karaçislavet gibi olmaz.
Niye olmuş izlemiz bok gibi video izliyoruz. Kaç para aldın? Ne parası oğlum? İzleyicimizin kanalıymış ya.
Evet öyle. Dün de izledik.
Ama bugünkü birazcık eski mimleri koymuş ya Mami. İzleyicimiz hani kalbini kırmayalım tabii ki ama biraz eski şeyleri, videoları yüklemiş yani.
ZAMAZİNGO için benden izin alınmadı bu arada.
O çok eski video mesela ya.
Patenti bende haberi olsun da.
evet, o Komple farklıları derliyor ya.
Maçın özetini izledik mi? Özetini izlemeye gerek yok. Televizyonda verildi ya. Herkes izlemiştir. Mesela dünkü güzeldi video. Bugünkü birazcık şey yani.
Evet dünkü daha iyiydi.
Benim Guzguz oynayalım.